Ki bir yudumluk kadar. Çünkü görürsünüz ki tutmasın. Cırlop gibi oldu. Ne düştü lan? Kız tavlamaya adım adım arkadaşlar. Kıllar çıktı kıllar. <laughs> Bu konularda biraz kılım. Normalde bunu yapmayın. Alakası yok artık. Ulan ben bu işi biliyorum be. Sizi koruyacak. Ben yakışıklı olmaya devam. Wow. Hoş. Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi bu seferki videomuzun konusu kızları tavlamanın yollarından bir tanesi. Bakım. Kendinize olan saygı, kendinize olan bakımınız. Ne kadar bakımlı olursanız o kadar kızları tavlamanız kolay olur arkadaşlar. Bidik zıp bidik hareketlerde bulunacağınıza kendinize olan bakımınızı e, üstlenin. Yine hop bidik zıp bidik olun ama bakımlı olun arkadaşlar. Çünkü bir erkek klasik araba gibidir. Ne kadar eskirse karoseri o kadar eskir ama bakımlı olan bir klasik araba yolda geçerken, geçerken wow dedirtir. İşte siz de böyle kendinize wow dedirtin. İsterseniz videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Bu arada saçlarım nasıl olmuş? Kendim kestim. <laughs> Sakallarımı kendim kestim, boyadım. İsterseniz bunları nasıl yaptım videomuza başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bakıma başlayacağız tabii ki. Görüyorsunuz iki haftadır kendime hiç bakmadım. Sakallar beyazladı, uzadı böyle. Normalde hiç bu kadar bakımsız değilim. Ama yapacak bir şey yok. Sizler için kendimi saldım. İki hafta müşterilerime dahi gitmedim. Böyle görsünler istemedim sonuçta. Ee, dediğim gibi yani bakımsız kötü. Ama dediğim gibi saçlar baksanıza çok kötü ya. İğrenç. İşte ne yapacağız şimdi? Saçlarımızı keseceğiz, sakalımızı keseceğiz, boyayacağız. Normal bildiğiniz periyodik yüz bakımını, kafa bakımını yapacağız arkadaşlar. Nasıl mı başlıyoruz? Hadi bakalım. Hemen şimdi şuradan arkadaşlar şöyle bir fırçamı alayım. Boya işlemimizi yapalım. Ne kadar uzun olursa e, sakalımızı boyarsak ondan sonra kestiğimiz zaman deri fazla boyanmamış olur arkadaşlar. Şimdi kuaförler bana kızmasın. <laughs> Bu tamamen kendimle alakalı bir şey. Kendi yaptığım bir şey. Şöyle bir kapsül alıyorum. Bu arada benim saç rengim ve e, sakal rengim Schwarzkopf, Schwarzkopf, e, Schwarzkopf yedi yüz on yedi arkadaşlar. Bu boyayı bulabilmem için, rengi tutturabilmem için e, aşağı yukarı bir bir sene kadar uğraştım. Değişik değişik şeyler uyguladım. Neyse bakın şöyle bir tüp aldığım zaman dolu dolu. Bu bana e, bir ay yetiyor. Haftada e, bir boyadığım zaman yetiyor. Hepsini şey yapmıyorum tabii ki. Parça parça sıkıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle tüm kalanı zaten akıtacağım. Bir dakika şunları şöyle bir bırakayım. Ondan sonra şöyle bir iyice sıkalım, içinde kalmasın. Hepsini güzelce sıktık. Etrafı bulaştırmayın. Bakın görüyorsunuz hemen geldiği zaman leke boya çıkmıyor olabiliyor bazen. Ki çıkmıyor. Arkadaşlar şu şeyden Aç e, kreminden çok az kullanıyorum. Çünkü boyanın şeyini, e, özelliğini kaybetmesin diye şöyle bakın bir damla değil de ki bir yudumluk kadar. Şöyle şunu da kaldıralım. Şöyle şuraya koyalım şimdilik. Ondan sonra arkadaşlar güzelce şöyle karıştırıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, yani erkek bir kadın nasıl e, yaşlandıkça şarap gibi oluyorsa erkek de yaşlandıkça klasik araba gibidir. Fazla sürmeyin. Çünkü şekil A'da görüldüğü gibi böyle beklerken damlama yapar. Görüyorsunuz, hemen silmeniz gerekiyor. Yoksa gerçekten bir hafta ya da birkaç gün böyle kir lekesi gibi kalıyor. Dediğim gibi arkadaşlar birazcık böyle el alışkanlığınız olsun. Bir iki yapmadan sonra e, eliniz alışır. Şuralarımda biraz çıkmaya başladı beyazlar. Onlar da sinirimi bozuyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Onları da şöyle hafiften, ay hafiften dedik ya. Şöyle güzelce, tabii kulağınıza bulaştırmayın benim gibi. Şöyle. Bu arada şöyle aynalarınız olursa sizin için daha iyi olur. Çünkü görürsünüz. Güzel. Aynı şekilde bu tarafa da. Tekrar aman leke olmasın. Ben tamamen temizlik hastası olaraktan biraz da sakal bıyıklarımıza attıralım şöyle. Bakın fazla oldu. Ben tüpün hepsini sıktım ama şey hani bitti diye o bile fazla geldi. Yani görüyorsunuz değil mi? Güzel. Şimdi hemen fırçamızı yıkayalım ki kir tutmasın. Arkadaşlar yıkadım şimdi her yerimi. Ay her yerimi diyorum ya. Adını bir türlü unutuyorum. Aklıma gelmiyor Türkçesi. Lavabo mu oluyordu? Her neyse fazla bekletmeyin çünkü orada da leke yapabiliyor. Onun için hemen silmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar fazla durmuyorsunuz. Yani onda on beş dakika en fazla. Çünkü hemen çıksın, deriye de fazla işlemesin diye on beş dakika kadar bekliyorsunuz. Ben şimdi on iki on üç dakika kadar bekleyeceğim. Ondan sonra e, başımı ve sakallarımı yıkayacağım. Ondan sonra buradayım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, bakın ne güzel cırlop gibi oldu. Bakın oh mis gibi. Evet, deriye de fazla bulaşmadı. Gayet başarılı bir boya tekniği oldu. Şimdi ne yapıyoruz? İyice kendimizi kuruluyoruz. Yani saçlarımızı iyice kuruluyoruz. Bakın ben fön makinesini böyle aldım. Çünkü seyahat esnalarında bunu yanımda taşıyabiliyorum. Çok da pratik.
Bu kadar yeterli çünkü saçımız kısa. Şimdi ne düştü lan? Jiletimiz düşmüş. Şöyle güzelce bir tıraş makinemizi temizliyoruz ki iyi kessin. Ondan sonra bir yudum yağ atıyoruz şöyle güzel. Şimdi biraz çalıştıralım. Kız tavlamaya adım adım arkadaşlar. İşin şakası bir yana, bakımlı olmak şart. Arkadaşlar ben tıraş makinesini, ya bu tıraş makinesi değil zaten, saç kesme makinesi ama ben bunu böyle değil de tersten kullanıyorum. Çünkü orantılı kesebiliyorum. Tabii bu el alışkanlığıyla alakalı bir şey. Şöyle başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok pratik bir şekilde hemen tıraşımızı da olduk. Oh, yüzümüz açıldı. Şuraları da alalım. Keskin hatlara sahip olmasını isterseniz hani çizikler atabilirsiniz usturayla. Bunu iyi kullanmanız gerekiyor. Bu gerçekten tehlikeli ama ben artık onu yapmıyorum çünkü bu şekilde daha doğal duruyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Saç bakımına geçiyoruz. Ben saçlarımı tıraş ettirmiyorum Almanya'da çünkü neden? Her berbere gidişim gelişim aşağı yukarı ne kadar? Aa, yirmi beş euro şey deseniz berber parası. Yani otuz beş kırk euroya falan geliyor. Çünkü benim Münih'e gitmem gerekiyor. E, arabayla ya da S-Bahn'la yani trenle gitmem gerekiyor. E, hem zaman kaybı hem e, parası fazla geliyor bana. Çünkü <laughs> yılda ayda bir kere gitseniz hadi kırk eurodan hesaplayın. Bir gidip gelme benzin parası, işte otopark parası, berber parası kırk euro. E on, on kere gitsen dört yüz euro. E on iki kere ayda bir kere gitsen dört yüz seksen euro para yapar arkadaşlar. Bu da benim Türkiye'ye kış aylarında iki kere uçakla gidip gelme paramı çıkartır. Yani uçak paramı çıkartır. Ne gerek var? Kendim tıraşım oluyorum. Nasıl mı oluyorum? Onu da göstereyim. <laughs> Şimdi bakın şöyle en e, kısanın bir üstüne zaten korumalını takıyorum. Şöyle bir şerit gidiyorum. Şeridi gitmeden önce tekrardan şöyle bir açalım. Şimdi e, bir sıra şöyle gideceğim alttan. Şunu iyice açmam gerekiyor. Heh. Şöyle. Oluyor değil mi? <laughs> Gene kıl içinde oldum. Gene banyo yapacağım. Evet, ilk turu şimdi rötuşları sonra yapacağız. İlk turu yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki temizliyoruz. Ondan sonra bir kademe yukarı kaktırıyoruz. Evet. Şimdi ikinci round.
Evet, şimdi bir basamak daha kaldırdık. Kafayı değiştirmemiz gerekiyor şimdi. Güzel. Ondan sonra bir tık daha attırıyoruz. Sonra yukarılara doğru geçiyoruz. Kıllar çıktı, kıllar. <laughs> Şimdi enseleri alalım biraz. Şöyle gene sakal tıraşı gibi. Doğal olsun. Evet, sakal tıraşımız da bitti. Ben şimdi gene duşa girerim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi kıl tüy işimiz bitti. Saçlarımızı yıkadık. Tekrardan duşumuzu aldık. Şimdi lavabomuzu bir temizleyelim önce. Çünkü bunları su giderine atarsak tıkanabilir. Şöyle hemen şöyle alalım. Arkadaşlar ben havlu falan kullanmıyorum. Çünkü neden? Kağıt havluyu kullanıyorum. Daha pratik oluyor. Evet, Türkiye'de maalesef çok pahalı ama daha hijyenik. Çünkü öbür türlü halı, e, halı diyorum ya, havluyu al. Ondan sonra birkaç kere kullan. Bakteri üretiyor, şey yapıyor. Onun için sağlıklı değil. Ben kağıt havlu hemen misafir de geldiğinde hemen pıt pıt atıyor. Şurayı iyice bir temizlemek istiyorum. Çünkü bu konularda biraz kılım. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz retuşlere. Şimdi arkadaşlar normalde bunu yapmayın. Ben de yapmıyorum aslında. Çok sağlıklı bir şey değil. Çünkü kulak kıllarını yakmak. Ee, ben sadece göstermek için yapıyorum. Şöyle tutuyorsunuz. Şöyle. Evet. Biraz daha. Şunu da aynı şekilde. Normalde ben arkadaşlar bunu kullanmıyorum. Şöyle makinem var. Bunu kullanıyorum. Şöyle kulak kıllarını almak için. Çünkü öbür türlü çakmakla yaptığınız zaman ister istemez bir is oluşuyor. O is de kulağın içine kaçabilir. O da sağlıklı değil. Kuaförde ya da berberde artık ya da kendiniz yapmayın. Ben sadece göstermek için yaptım. Bununla çok pratik bir şekilde alıyorsunuz. Makinamız daha var. Bu da burun kıllarımız için. He.
Ne kadar bakımlı olursak o kadar iyi. Vallahi yüzüm gözüm açıldı be. Oo, kendimi seviyorum vallahi bu konuda. Kendime bakmayı seviyorum. Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar? Kaşlarımızın durumu nasıl? Evet, güzel. Ee, kremlenmeye geçmeden önce şöyle güzelce bir dişlerimizi fırçalayalım. Değil mi? Dişlerinizi her gün fırçalayın. Mümkünse elektrikli diş fırçası kullanın ve diş etlerinize zarar vermeyecek diş fırçası tercihinde bulunun. Yumuşak olsun. Ee, ya böyle. Şurada bakın ne kadar hani saç sakal boyası, saç tıraşı, dişlerimin fırçalanması. Şimdi kremlenme deseniz hani duş iki kere üç kere duş almış oldum bu arada. Hani bir, bir buçuk, bir buçuk saat diyelim. Bir buçuk saat. Haftada bir buçuk saatinizi kendinize ayırsanız ne olur? Değil mi? Ha, dişlerinizi tabii sabah akşam muhakkak fırçalayın. Her gün yürüyüş yapma imkanınız varsa muhakkak yürüyüş yapın. Spor yapamıyorsanız. Kendinize iyice bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle sadece göstermek için yapıyorum. Normalde bunu parfüm ya da şey çıplak etinize gelmesin. Sadece şöyle uzaktan tutun. Şöyle üzerinize elbise olması daha iyi tabii ki. Zannetmeyin ki ten kokunuzu geçirecek, böyle koltuk altlarına sıkıyor. Şşş. Alakası yok arkadaşlar. O ter kokusuyla o bir buluşuyor, bir karışıyor. Aman yarabbi. Pastırmadan daha beter kokuyor. Evet, saçlar da güzel oldu. Ulan ben bu işi biliyorum ben. <laughs> Arkadaşlar ben Bepantol kullanıyorum yüzüme. O da bitti zaten. Bunu da almam lazım. Şöyle birazcık alnıma, özellikle göz altlarına fazla sürüyorum. Şöyle ve boyun kısımları arkadaşlar. Kremini kullanıyorum. Bunu her sabah yapın. Çünkü sizi koruyacak. Yani derinizi gerginleştirecek, yumuşatacak. Özellikle kuru ciltler için. Bu arada göz kapaklarım kapanmaya başladı. Bu sene bilmiyorum da önümüzdeki kış Türkiye'de göz kapaklarımı aldıracağım. Oh, mis gibi oldum arkadaşlar. Allah. Oh. Saçlarınıza jöle falan sürmeyin arkadaşlar. Bunu samimi söylüyorum. Jöle ile işiniz olmasın hiçbir şekilde. Sadece şey kullanın. Wax saçlar için doğal waxlar var. Onlardan kullanın. Çünkü eskiden ben de çok kullanıyordum. Çok şükür saçlarımda bir dökülme olmadı ama bu herkese dökülme yapmayacağı anlamına gelmez. Onun için jöleyi kesinlikle kullanmayın. Wax kullanın. Hatta limon da kullanabilirsiniz ama limon beyazlatıyor diye duydum. Yani aslı var mı bilmiyorum. Ben ne yapıyorum? Şöyle doğal wax'ım var. Hindistan cevizi yağı ile yapılmış. Ondan kullanıyorum. Şöyle bir tutam alıyorum. Şöyle güzelce. Oh mis. Şöyle birazcık elimi de ıslatıyorum. Şuraya sürdük. Güzel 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 yakışıklı olmaya devam.
Wow. Böyle doğal bırakmak da fayda var. Yani ben doğal seviyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Dudaklar için dudak yumuşatıcı arkadaşlar. Bunu muhakkak kullanın. Yani bunu devamlı kullanırsanız dudağınızda uçuk da olmaz. Çatlama da olmaz. Yani rahat olur. He. Ondan sonra son altın vuruşu yapıyoruz arkadaşlar. El kremimiz. Şunları da eller çok önemli arkadaşlar. Çünkü eller gerçekten ağır iş yapan insanların elleri çok çabuk, yani şu deriler çok çabuk pörsüyor. Onun için devamlı kremleyin. Bir aynadan bir daha bakayım. Vallahi güzel oldu be. Hoş. Bakın arkadaşlar şöyle yüz maskeleri var. Ben bunu kullanıyordum. Bunu da bayağı uzun zaman oldu. Kullanmam, kullanmıyorum artık. Haftada bir kere muhakkak arkadaşlar zeytinyağı kullanıyorum. Şöyle ki zeytinyağı ile bütün vücudumu, belki bir sonraki video eğer istek gelirse vücut bakımı ile alakalı bir video çekerim. Orada görürsünüz zaten. Ama zeytinyağı tavsiye ediyorum şiddetle. En azından Bepanteniniz yoksa zeytinyağı kullanabilirsiniz. Fazla göz kapaklarınızın üzerine sürmeyin. Çünkü o nemden ya da sıcaklıktan dolayı kendi bünyesinde işte eriyor ve gözlerinizin içine giriyor. Bu da acayip bir yakmaya sebep oluyor. Gözleriniz bulanıyor vesaire vesaire. Arkadaşlar elbiselere, kıyafetlere dünyanın parasını yatırmayın. Kendi vücudunuza, kendi sağlığınıza bakım yapın. İlla kalite olacak, illa marka olacak diye bir durum söz konusu değil elbiselerde. Ucuz elbiselerden alın ama maksat üzerinize yakışsın. Yani görüyorsunuz değil mi? Bakın berbere gitmiyorum. Kendi tıraşımı kendim oluyorum. Olmamış mı? Sizce? Bakın. Oh, mis gibi valla. Ya ki, kime ne göstereceğim? Sonuçta rahatlık olması. Yani dediğim gibi <clears throat> kırk euroya da berbere gidersiniz. iki yüz euroya da berbere gidersiniz. Yani sonuçta saçlarınız kesiliyor. Yani ne atlı deve değil. Onun için e, çok fazla malum zaten günümüz koşullarında ekonomi <laughs> uçtu gitti. Yani dediğim gibi kendi bakımınızı kendiniz yapın. Sağa sola abuk subuk şeylere işte şöyleydi böyleydi şu kremlerde bu kremlerden almayın arkadaşlar. Alacağınız Bepanten ya da Bepanten'in kremi e, ya da zeytinyağı. Vücudunuza en e, sağlıklı ve en iyi bakımı yapabileceğiniz iki ürün arkadaşlar. Bunun dışında öyle yok oydu buydu şuydu inanmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Hem kendime çeki düzen verdim hem de bu anı sizlerle paylaştım. Sakal boyasından saç tıraşına, sakal tıraşından işte kulak kıllarını yakmaya gibi gibi gibi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlediniz. Videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, yorum yapmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mua!